Burada evden ayrılıyorum. Evden ya İstanbul otobüsüne binmek için kendimi hazırlıyorum. Eşyalarımı hazırladım. Ondan sonra da İstanbul'dan Sabiha Gökçen'den şeye gitmek için hazırlanıyordum. Bosna Hersek, Sar- Saraybosna'ya. Saraybosna değerlendirme videosunu en sona koyacağım arkadaşlar.
Fotoğraf da çekseydik bir de.
Allah kahretsin.
Bir foto çekseydik.
Dayı.
Çekmedin kaydet kaydet dayıcım. Bastı mı?
Ha öyle söyle.
Yok.
Evet.
Kaydediyor mu?
Öyle söyleyeyim.
Evet, kaydediyorum.
Tamam.
Ya sen sen ne dedin?
Görüşürüz, kendine iyi bak dedim. Ben bir gezip geleceğim, tamam mı? Güney Amerika'yı. Bir şey olmaz, gel.
Aman dikkat.
Bir şey olmaz, gel.
Tamam.
Sabiha Gökçen Havaalanı'nda bekliyoruz şu an gördüğünüz gibi. Bosna'dayız şu anda. Ee, Bosna'nın havası soğuk ve yağmurlu. Ayrıca otobüslerde nakit para geçiyor ve herhangi bir acil durumda eczanelerde herhangi bir rahatsızlık, hastalık geçirdiğinizde eczanelerde fazla yardımcı olmuyorlar ve ilaçlar gerçekten de çok pahalı. Ben hayatımda Türkiye'de hastaneye doğru düzgün hiç gitmedim. Ee, ve hiçbir acil durumda pek yaşamadım açıkçası. Ama burada e, bir rahatsızlık geçirdim. Hafiften bir enfeksiyon kaptım. Neden olduğunu bilmiyorum. Ee, daha sonra eczaneye gittiğimde bir ilaç istediğimde ilaç vermediler. Özel hastaneye gitmem gerektiğini söylediler. Özel hastanelerin de çok pahalı olduğunu öğrendim. Açıkçası Bosna'ya gelirken yanınızda bir ilaç falan getirmenizi tavsiye ederim. Ağrı kesici, antibiyotik olsun. Yani acil durumlar için mutlaka yanınızda bir şey getirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bosna'da yardımcı olmuyorlar. Pek yardımsever değiller yani Bosna halkı. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bosna Havaalanı'ndayız. Bosna, Bosna Havaalanı'ndan şehir, şehir merkezine doğru otobüsler var, taksiler varmış. Biz yürüyerek gitmeyi tercih ediyoruz.
Havaalanı, havaalanından Bosna, Saraybosna havaalanından çıktım. Şehir merkezine doğru ilerliyorum. Bakın otobüs durakları var ama herhangi bir bilgi yok. Burada da pek bulabileceğimiz iş, nüfus da insan da yok yani. Normalde burası başkent. Ama bazıları çatpat İngilizce biliyor, birkaç kişiyle konuştum. İyi yani, güzel. Güzel. Benim hoşuma gitti. Ben sevdim ama tabii tipik bir Türkiye'den pek bir farkı yok gibi görüntü. Bakacağız. Bosna'da bir tane market bulamadım. Valla bir süt alacağım. Konfleksim var. Onu yemek için. Bakın her yerde her şey var ama bir tek market yok. Yani ilginç ya. Bakın Türkiye'ye de benziyor. Ama pek böyle arsalar böyle parçalı parçalı ayrılmamış rastgele. Mesela şunun kocaman arsası var. Yanındaki büyük, küçük falan. Güzel yani. Burası artık ne caddesi, internetten bulur öğrenirim de ne caddesi olduğunu. Arabalara bak. Türkiye'den iyi yani arabalar. Aynı ya. Türkiye'yle aynı. Ha, güzel arabalar da var. Genel olarak Türkiye'den bir tık daha iyi arabalar. Ayrıca Bosna'da Bosna'da marketler var. Aynı Türkiye'deki zincir marketler gibi marketler var. Aklınızda olsun. O marketler diğer mar- yerel marketlere göre biraz daha ucuz. Ayrıca kredi kartıyla ödeme yaptığınızda herhangi bir komisyon kesilmiyor. Bir sıkıntı çıkmıyor yani bu. Ve Troy kart geçerli değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Mastercard ya da Visa kart olması gerekiyor. Troy kart burada geçerli değil arkadaşlar, söyleyeyim. Haberiniz olsun. Yoksa zor durumda kalırsınız yani. Mastercard ya da Visa kartınız yoksa zor durumda kalırsınız. Bakın Bosna Hersek'te petrol fiyatları L P G bir lira otuz mark, dizel iki buçuk, benzin iki kırk dört. Yani yirmi beşe çarpın bir, bir mark yirmi beş T L. Güzel bir daha arkadaşlar, böyle güzel bir mahalle buldum. Havaalanına yakın bura, güzel. Görülüyor. Bosna halkı çok güzel İngilizce konuşuyor Bosna halkı, bravo. Şurada da otobüs durağı var. iki euro. Otobüsler de bunlar. Her yere gidebiliyor, soruyorsunuz. Bosna Hersek'te son günlerimizde böyle bir çarşıyı gezelim dedik. Birazdan da havaalanı otobüsüne gideceğim. Bu geceyi havaalanında geçireceğim. İki gün hostelde kaldım. Hostel gayet güzeldi. Açıklamalarda zaten hostelin adresini falan veririm, telefon numarasını. Her şey güzel yani. Bosna güzel. Bosna'da özellikle kızlar çok güzel ya. Kızlar number one. Tavsiye ederim. Bosna'dan evlilik gençlere.
Arkadaşlar, Bosna ile ilgili genel değerlendirmem şu ki Bosna ziyaret edilmesi çok gerekli bir ülke değil. Birçok şey normalden çok pahalı ve görülecek fazla bir şey yok. Başkenti olan Saraybosna bile ülkemizdeki, Türkiye'deki herhangi bir küçük şehirden daha az görülecek şey var. Sadece küçük bir dere var ve çok az görülecek şey var. Birçok şey pahalı. Şehirde e, insanlar, e, kadınlar e, falan iyi, insanlar biraz güler yüzlü falan ama özellikle havaalanını ben hiç beğenmedim. Havaalanındaki polisler falan iyi ama orada gece kapatıyorlar. Saat on ikide benim uçağım olmasına rağmen uçağıma zor bela yetiştim ben. Gece havaalanında kalmanıza izin vermiyorlar bu arada. Ondan sonra havaalanında değişik değişik polis, polisler var. Türklere karşı bir, bir ön yargı, böyle bir negatif bir bakış açısı sezdim açıkçası. Yani Bosna Hersek'i fazla tavsiye etmem yani. Gezmek için çok gerekli değil. Türkiye'deki herhangi bir şehre gitmeniz daha güzel. Türkiye'deki belki herhangi bir ilçede bile daha fazla görülecek şeyler var. Daha tarihi yerler var. Sadece bir tane böyle e, turistik bir çarşı gibi bir şey var. Birkaç tane turistik eski bir bina var. Bir de dere var. Bu. Başka hiçbir şey yok yani. Boşuna vakit kaybı. Üç gün boyunca gezdim. Hiç kayda değer görülecek hiçbir şey görmedim. O yüzden tavsiyem Bosna'da fazla bir şey yok yani. Ha, diğer şehirleri bilmem. Ee, Saraybosna için konuşuyorum sadece.